Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eskişehir'e gittik. Yolculuk vlog çekemedim. Neden? Neden? Çünkü hiçbir şey yapmadım. Tamam, evet uyanıktım ama hiçbir şey yapmadım yolda. Yani bir yerde durduk, orası kapalıydı çünkü çok erken, 8'de hiç her yer kapalıydı. Bu da ablamın tişörtü. Neyse biraz işte halamlarda durduk, öpüştük, koklaştık. Şimdi tek başıma babaannemlere gideceğim. Zaten çok yakın araları. Babaannemi de hiç görmedim, özledim canımı. O yüzden hemen gidiyoruz. Bu ses ne ya? Babama haber vereyim bu.
Nasıl, güzel mi?
Evet baban. Gel.
<laughs> Oh.
Babaannem nerede?
Kız, buraya tavuk gelmiş, gel bakalım. Tavuk kimin? Oh,
Canımın içi. Canımın içi.
Ne?
Sen babaanneni özlemedin, öpmüyor.
Çok özledim.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyim. Siz ne yapıyorsunuz? Var burada var mı civciv?
Çok tatlı. Şundan iyi bakayım. Kayısı çok güzel.
Kayısı mı?
Temizlerini yiyeceksin, tamam mı? Öyle yediğin zaman. Çok güzel. Tadı çok güzel.
Çok güzelmiş. Dede benim ama fareler yemedi değil mi?
Anlamadım yavrum.
Benim ama fareler yemedi değil mi?
Yok.
Tamam. Biliyorsun değil mi? Akşama halamdayız yine.
Ne yapacaksın?
Birlikte üçümüz gideceğiz işte.
Halanlar gelmeyecek mi buraya?
Hı hı, anne daha yemeyeceğim dede.
Neden?
Artık anne yemedim. İstemiyorum.
Hadi yumurta almaya gidelim.
Hı, gidelim.
Telefonu bırak yalnız. Yalnız bak bir de şunu söyleyeyim Berrak.
Hı.
Kendi başına gitme, oldu mu ayağına?
He tamam. Kurbanınızı ayarladınız mı kurbanı?
Evet.
Hı. İnek mi kuzu mu ne? Ha dede. İnek mi kuzu mu ne?
Kuzu yavrum.
Ay.
Telefonu bırak da buraya. Hemen al. Bak ya koca horoz orada bak, dikkat et.
Ay hepsi çok korkunç.
Yanımdan ayrılma.
Tamam.
Yanımdan ayrılma, gel.
Delikanlı dedemle gidiyoruz. <laughs>
Oğlum üstüne atma, yanıma ayrılma.
Tamam arkandayım. Bakın her yerde şey var. Burada. Buralara yine patates falan dikecek misiniz? Patates değil de şey dikiyorsunuz ya. Allah peşimden geliyorlar.
Aman geri ver bak.
Korkuyorum. Bunlar onun. Ben buraya girmem. Acayip zaten bok kokuyor.
Bir tane Berrak dur bakalım, bir tane tavuk yatıyor.
Tövbe tövbe.
Daha o da yumurtlayacak. Hadi bakalım gidelim.
Aa! Ne oluyor? Ay, iki tane yumurtamız oldu.
Gel.
Sıcak sıcağına ama.
Bir tane sabahtan aldım. Şimdi götürdüm. Ablana verdim ya.
Evet.
Bileyim diye.
Hı.
Bakalım bu da bir tane de yatıyordu. O zaman bu horoz çok fena hatta verivermiş.
Ay. Aa, bu sefer hindi yok ama hindilerin hepsi gitti mi? Kestiniz mi?
Şimdi alan kesmiş.
Size kalmamış. <coughs> Ay baba.
Dur bakayım. Dur ya.
Babam beni andı. Gıcık da yaptı.
Ha bak kocaman bakıyor. Bakalım şimdi.
Hamak hamak hamak.
Tamam.
Yani köyüne.
Şey, halanın çocukları yok mu? Sen gibi kızları yok mu? Yine banyodan çıktı.
Ha, banyodan mı çıktı?
Evet.
Tamam o zaman.
Evet.
Direkt dansı. Çok yere atlayayım bence hadi. Ama terliklerim yoktur.
Ne yaptın tavukları?
Yere atacağım ve atlayacağım.
Baban haber var mı buraya geldiğinde?
Evet. Annemin, halamın hepsinin var. Hepsinin, hepsinin. Ay çok sıcak hava. Ama bize sıcak sıcak ne yazar?
Terlikler niye attın yavrum oraya?
Çünkü atlayacağım.
Ha inersen diyorsun ya.
Ama bu hiç iyi atlamadım ki. Dur şimdi çıkacağım. Ve,
Bir yarın niye acıtıyorsun bak bayram geliyor atlama. Otur güzelce.
yarın Arife. Arife'de siz temizliğinizi yaptınız mı?
Daha ne var ne yok. Şey mi? Fatih dedene görüşüyor.
Ya. Hapşıramadım. Dırım.
Sen hapşıramadın değil mi?
Evet. Hayır. Hayır.
Yok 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 bu şeydi kokar bu güzel kokar.
Ha tamam ben hapşırıcı.
Bak bak kokla bir kokla.
Ben çok... Aa, bu fesleğen. Fesleğen mi bu?
Nane nane bu.
Nane ha.
Ne güzel kokuyor. Gördün mü?
Aa, çok güzel mentol kokuyor mentol.
Al eline al arada şey et.
Ay. Hmm.
Güzel kokar kızım.
Evet. Siz bunları yemeğe falan kullanırsınız.
Koca anneni gördün mü?
Yo görünmedim. Banyodan çıkmış ki. Banyo. Ay gece bu teras ne kadar güzel olur. Çok özledim bu gece.
Yarın kapıyı yavaş ört tatlım sinek girmesin yok.
Okey.
Açık.
Evet. Geldim geldim.
Hani girdiler nereye gitti? Kız geldin mi sen?
Geldim.
Aman aman. Kız gelmiş kızım kız öpmeyin. Amanın kızım gelmiş benim kız bilemedim ben seni kim bu çocuk diye. Kız akıllı kız kız. Canım.
Aa, amcamın şeyine gidelim mi? Amcamın şirketine gidelim. Hadi let's go. Dükkana gidek, dükkana. Dükkana gidek, dükkana.
Bak gel şurada. Şurada
Çünkü Eskişehir'in şeyini çok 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 merak ediyorum.
yanıma gel.
Bakkal, bakkal, bakkal. Oradan gelir. Let's go, let's go, let's
Canlı mı?
Evet, yok canlı değil. Ay! Böyle bir hala şeyimiz var. Eskişehir'de canlı yayın açacağım. Olur mu?
Hı hı.
Ama sözde açamam herhalde. Hadi koş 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 koş. Çok güzel şeyler aldım. Dedem sağ olsun 7 TL'ye bunları aldı.
7 TL'ye.
Evet. Fiyatını neden söyledim bilmiyorum. Hadi yukarıya çıkalım. Çok yoruldum. Arkadaşlar arkadan ses gelebilirse söz falan işte heyecanı var. Bu yüzden böyle. Şurada şimdi aldıklarımı göstermek istiyorum. Çok yoruldum. Ama size çok kaliteli çekimler çekmek istiyorum. Ve çalışıyorum. Bir tane çok tatlış güzel bir top aldım rengarenk. Ama avucum kadar yani küçük bir top. Bahçede oynarım diye. Ve slime. Slime slime. Hiç yapmayı beceremediğim ama hazır aldığım slime. Ay bu çok mu cıvık acaba? Aa, tabii güneşte kalırsa bu kadar cıvıklaşır. Umarım düzelir abi. Halam beni döver. Ah, saçıma yapıştı. Arkadaşlar bu bence çok kötü bir hataydı. Bulaştın buna kurtulamıyorsun gibi. Bilmiyorum. Allah'ım beni mahvedecek. Halam beni mahvedecek. Dur. Ama alıyor. Ama halam yani temel mahvetebilir. Çok yapışkanlaşmış bu ya. Slime'lıktan geçmiş. Biraz bunu buzdolabında falan bekletebilirsiniz ki ben böyle bir şey yapmayacağım. Git, git, kablo gitti. Her yer. Saçıma yapıştı.
Her yerime bulaştı. Bu ne biçim şeydir, kurtulamıyorum da gerizekalı şeyden. Arkadaşlar bay bay. Halamların kuşu.